Arkadaşlar herkese merhaba, ben Vons. Bugün bu videoya özel 5 kişi arkadaşlar Zula Pass veriyorum. Yapmanız gerekenler kanala abone olup yorumlar kısmına bir iletişim adresinizi bırakmanız yeterli. Çekilişlerin sonuçlarını arkadaşlar her zaman artık Discord sunucumuzda çekiliş kanalından duyuruları ve kazananları açıklanıyor. Haberiniz olsun, Discord'a katılmayı da unutmayalım. Arkadaşlar oyuna spreyim sonunda eklendi. Zula'nın çekimlerini, film çekimlerinde oynadık. Onları da birazdan göstereceğim. Ekstra olarak da arkadaşlar what the fuck yaptım nickimi. Neden yaptım? Grove ile birlikte Zula'nın rekabet turnuvalarına girip sizlere videolar çekeceğiz. Sizlere güzel anlar yaşatacağız. TS3 konuşmalarını falan göstereceğiz. Birazcık eski günlere falan da gidebiliriz. Güzel taktikler olacak çünkü arkadaşlar. Oyun içerisinde spreyimi gösterdikten sonra da bir de çekimlere bakalım arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdim. Random bir odaya girdim. İlk şöyle bir spreyimizi bir yapıştıralım şuraya derken Vons, Vons, Vons. Bu arada böyle bir sprey kolumda dövmesi de var. İnanılmaz benim için. Beni ben yapan arkadaşlar Zula, hani gençlik yıllarımı aslında değiştiren Zula oldu. Şöyle spreyimizi bir daha basalım bir şuraya. Benim için çok anlamlı bir şey arkadaşlar bu. Bu zaten o harfi bir dürbünden geldiğinde görürsünüz. Böyle bir güzel, sade güzel bir şey yapayım dedim. Yani daha güzel olur muydu? Olurdu arkadaşlar. Ben bunu beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizler de Instagram sayfanız varsa oradan beni etiketleyip böyle bir şöyle bir poz vereyim. Paylaşırsanız şöyle bir önümden çık lan. <laughs> Arkadaşlar paylaşırsanız kardeşim videonun içine ettin ya amına ke ya. Arkadaşlar şöyle beni çekip Instagram'larda ya da bir yerde etiketlerseniz ben de paylaşacağım, haberiniz olsun. Kardeşim eyvallah. Önüme
Geçiyor, çıldıracağım.
Neyse geçelim çekime. Evet arkadaşlar, burası sizin için çok önemli. Vatan Game'den nasıl Zula altını alırım onu göstereceğim arkadaşlar. Siteye üye olduktan sonra kolay bir üyelik sistemi var aslında. Üye olduktan sonra direkt buraya görüyorsunuz zaten %3 indirim var. Benim linkim ile %5 indirimle alıyorsunuz arkadaşlar ve bonusu Zula altını veriyorlar. Bir de uygun fiyata. Şu anda arkadaşlar Türkiye'de Zula altın en uygunu bu siteden bulabilirsiniz. Bir de bonus da var ekstra olarak. Neler yapıyorsun Vatan Game yani. Ödeme yöntemleri de arkadaşlar bayağı bir basit bu arada. Yani bir sürü ödeme yöntemi de mevcut. Ürünü aldıktan sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Kod direkt geliyor. Şöyle sepete ekleyelim. Ekledik, örnek veriyorum. Sepetime tıkladık arkadaşlar. Burada mesela benim bonus bakiyem vardı değil mi arkadaşlar? Bonusum birikti. Yani bunlar size geri dönüşü güzel oluyor aslında. Aldıktan sonra arkadaşlar direkt kod ekranınıza 2 saniye içerisinde ekranınıza geliyor. Bu arada bu videonun ikinci tekrarını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim.
E-pini alan kardeşimi bu <laughs> videoda da hayırlı uğurlu olsun. Bu birinci e-pin. Bir tane daha aldım az önce. Bu da ikinci e-pin. Şimdiden alana hayırlı uğurlu olsun diyelim. Vatan Game bu şekilde arkadaşlar. Sizler de Zula altınlarınızı Vatan Game'den almayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ise Ramazan davulcuları geliyor. Şimdi ilk olarak Kaptan ATX'i bir dinleyelim.
Uyan Zulacı kaptan geldi. Ödüllü turnuvayla kazanma vakti.
Ahmet abi bu arada tam bir davulcu. Şimdi sırada arkadaşlar bana geçiyoruz. Kaptan ne güzel söyledin ama dahası var demedin.
Özel turnuva ve hızlı lobi maçlarında, bereketli kasalarda, kampanyada.
<laughs> Arkadaşlar güzel bir çekim olmuştu. <laughs> Ramazan davulcusu vons. Şurada ben vardım ya. <laughs> Güzel oldu ya. Hani eğlenceliydi arkadaşlar Ramazan davulları. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki <laughs> videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.